Abi sen çok eskiden beri takip ediyorum. Şimdi bir sorumuz daha yeni. Abi seni çok eskiden beri takip ediyorum. İstek attım. Kabul ettiğin için teşekkür ederim. Ben oynayabilir misin? Tamam. Oynar. Tamam, diğer sorularımıza geçelim biraz. Abi bir dakika, ne yazmış? Okuyamıyorum lan. Heh, dur. Abi seni V S'ye bekliyorum. Okey. Şimdi kaçıncı sorumuz bilmiyorum. Abi yeni kontrol hassasiyet ne zaman? Yeni kontrol hassasiyet ne zaman? Hani çok istenir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Abi Eren geri döndü mü? Bunu Abi on iki sekiz muhabbetine. Ee, kardeşim on iki sekiz muhabbeti ya attık işte on iki sekizi. Zaten ben kayıt alıp attım onu TikTok'a. Kerim'le V S atmıştık çok e, çok eskiden ama çok da eskiden değildi. Geçen hafta yani tatil olmadan önce falan. Geçen sene falan da galiba. Onu da TikTok'a atmıştım. on iki sekizi orada yapmıştık. Ondan sonra böyle gitti bakın. Böyle gitti o. O on iki sekizi yaptık. Böyle gitti. yirmiye altı, yirmi üç altı, yirmi ikiye sekiz, on bire altı. Yani gittikçe gitti bakın. yirmi iki sekiz, on bire sekiz, on üçe sekiz, on dörde dokuz, on sekize dokuz. Yani böyle gitti bayağı. Bayağı gitti. Neyse. Ee, tamam şimdi sorularımıza devam edelim. Abi seni çok yakından takip ediyorum. Ee, ne yazmış? Kerim'le daha sık video gelir mi? Kerim'le daha sık video gelir mi? Tartışılır. Çocuk klasik oyuncusu. Tartışılır yani. Çocuk klasik oyuncusu ama hala klanda. Neyse kastır renk. Abi İbo'yla daha sık video gelir mi? İbo'yla daha sık görüşür müsünüz? Ya oyun konusunda oynarız da görüşmek hani ne bileyim.
Abi TikTok hesabım ne oldu yazıyorum çıkmıyor. Arkadaşlar TikTok hesabım kapandı. Ee, yan hesaptan açacaktım. Yan hesap da kapandı. Maalesef bundan sonra YouTube veya Discord, Twitch gibi yayın yapacağız. Abi yayın saatleri ne? Kardeşim yayın saatlerim Perşembe, Cuma. Bu iki gün. Ee, bugün ne? Tamam. Bu videodan sonra yayını başlatacağım bu arada, bekliyorum. Ee, tamam kardeşim. Neyse şimdi. Evet, diğer sorumuz. Abi günlük rutinin neler? Ve ne sporla ilgileniyorsun? Vallahi kardeşim günlük rutinim şu anda ben tatilde olduğum için günlük rutin şu an hani sabah falan kalkıyorum. Uyku düzenim çok iyi değil. Hani kafama göre kalkıyorum. İster sabah ister öğlen. İşte böyle gidiyor. Günlük rutinim sabah kalkıyorum. Diş fırçalama falan. Hemen yiyorum. Öğlen havuz. Havuz altıya kadar açık. Geri de eve geliyorum. Video çıkarma bu. Diğer bir soru. Bu kardeşimizin Ali adı Ali. Aynen. Tamam. Ali kardeşimiz ne demiş? Abi videoların neden küçük? Kardeşim e, onu edit yapmadığımdan dolayı o yüzden izlenmiyordu. Şu an edit yapıyorum. Videoyu büyütmek falan için. Siz böyle tam ekran yapın şunu. Benim gibi bu şeyi döndürün. Yani tam ekran oluyor ya galiba. Evet şimdi. Abi yorumlar kapalı, nasıl yorum yapacağız? Vallahi arkadaşlar YouTube'un gene izlenmememiz için böyle yapıyor. Evet bir soru daha.
Anam ne sıcak ya.
Bekleyin. Bir soru daha. Ne bu? Durun abi. Ha dur. Neredeydi lan? Dur karıştırdım. Çok hızlı. Bak. Arkadaşlar ben... Ah. Abi nerede yaşıyorsun? Tam belirt. Vallahi.
Çocukları da hiçbir şey kaldırmamış.
Dur bir içeri.
Sıfalar sizi.
Ben bir içeriye gidiyorum. O soruyu cevaplayacağım. Bir dakika. Nerede yaşıyorum? Ee, olursa Ben nerede yaşıyorum kardeşim? Taşınırsak Mersin diyorum. Şimdiki falan Mersin yapacağım. Böyle bir bilgi vereyim. Soru zaten buydu. Abi eh, ne? Gene aynı soru. Abi yüzünü ne zaman göstereceğim? Yere yüzüm bitti ama. Yani arkadaşlar şimdi şöyle, yani yüz şu an bitti ama hani şu an değmez hani göstermeye, tamam. Değmez hani takipçimiz yok. Eskisi gibi.
Şu çoraplar kimin?
Evet şimdi. Lan Asra yönetici mi? Yok. Heh tamam. Ay. Diğer bir soru. Heh. Son.
Oğlum burası sıcak ha.
Anne klimayı aç.
Biraz ses yapıyor mu idare et.
Tamam. Diğer bir soru. Abi artık bir karar ver, T D M mi oynayacaksın klasik mi? Vallahi arkadaşlar şimdi e, bu durum şöyle. Yani bazen arkadaşlarım çağırıyor, klasiğe giriyorum. Ama daha çok T D M oynayacağım. Çok sevdiğim arkadaşlarım çağırıyor ama e, arkadaşlar şimdi diyeceksin ki Kerim çağırıyor ama Kerim çağırıyor ama ben Kerim'le oynamıyorum. Neden? Yani arkadaşlar Kerim'le zaten her zaman oynuyoruz. Artık Kerim'le sarmıyor ya, bilmiyorum. Hani sık görüşür müyüz? Cidden bilmiyorum. Abi çocuğu silip silip duruyorum. Siliyorum, istek atıyorum. Çünkü onu hani tam oynasın artık. Yeter, ben de bıktım. Cidden bıktım. Ee, o yüzden şu anlık Kerim'le videoya gelmez gibi. Abi İbo'yla partnerlik falan kurmayı düşünüyor musun? Vallahi İbo'yla partnerlik kurmayı düşünüyorum. Da Eren ne olacak? Şimdi arkadaşlar biz Eren'le Toplam kaç yıldır arkadaşız? iki bin tamam, bir yıldır arkadaşız. Arkadaşlar şimdi ben bu çocukla bağlantıyı silersem bu çocuk bana bir kızar da lan İbo'yla da yapasım çok var. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Aa dur lan, pop savaşı başlamış. Arkadaşlar pop yağdırın. Pop lazım. iki dakika on dört saat var. Arkadaşlar pop bastırın beyler. Acil pop bastırın. Neyse şimdi konumuz popülerlik değil. Abi bu ne? Bir dakika. Abi B S'ye gel. Kazanırsam buraya yapıyorum. Şimdi eskiden yapıyorduk. Şimdi algoritmamız çok düştü. YouTube neredeyse algoritmamız bayağı düştü. Şimdi arkadaşlar on iki takipçimiz var. Hani bir hedef yapacağım. Bakın e, bu kanalı e, tamı tamına hmm, e, kaç ay diyelim? Ya bir on yıl sonra falan yüz takipçi olur herhalde. Arkadaşlar YouTube zor. Yani çok zor. Tabi edit yapanlara bir şey demiyorum. Edit yapanlara hiçbir şey demiyorum. Onlar edit yapıyorlar. Otomatik dönmesini bekliyorlar kardeşim. Abi YouTube'da keşke edit diye bir şey olmasaydı. Millet öyle shorts videosu koyuyor. Çok saçma değil mi? Vallahi çok saçma. Abi boyun kaç? Kanka boyumu ne yapacağım? Boyum gidip gidip değişiyor vallahi. Ben şimdi basket oynayan birisiyim. Şimdi bazılarınız buna biraz kurgu diyebilir. Kurgu diyenlerin de buradan ağzının payını vereyim. Benim hiçbir videom kurgu değildir. Kurgu da Kerim gibi olanlarındır. Kerim zaten bir olayımıza ya he he falan yazmıştı. Kerim gibi kurgu çekenlerindir ama benim değil. Neyse şimdi e, boyum şimdi yalan olmasın abi. Hmm, bir dakika. Benim boyum en son kaçtı? Arkadaşlar şimdi bakın benim boyum ilk başta bir kırk iki idi. Şu an bayağı bir gitti. Bekleyin, hesaplama yapacağım. bir kırk ikiden. Şimdi arkadaşlar boyum yemin ederim size. Tamam mı? Ben yedi yirmi dört basket oynayan biriyim.
Abi boy meselesini şu an konuşmayalım ya. Allah için boyum gidip gidip değişiyor. Zaten boya inanmayacaksınız. Ha. Neyse boy konusunu geçelim. Abi doğum var mı? Yani sevgili. Vallahi kardeşim biliyorsunuz bağımız koptu şu anda. Yani bir konuşmuyoruz şu an. Zaten o beni saldı, ben de onu saldım. En doğrusu budur. Zaten o kendisi sevgili bulmuş. Yani şu anlık bir sevgilim yok. Oyunlara hiç sevgili bulmam. Takipçimden de sevgili yapmam. Neyse. Ee, sorumuza geçelim. Abi bir dakika, bu ne? Ha, bu kötü bir şey yazmış. Abi Barış Numa hakkında bir şeyler söyler misin? Aa dur lan, bu kim? Agalar ben bir odaya gideyim. Neyse beleş oda. Lan bu kim? Oğlum yapma ya. Baba odası ne? Neyse indirelim bakalım. Kardeşim indirelim. Neyse hem WoW oynarız. Of, on numara beş yıldız. Ee, şimdi soruya devam ki adam ki. Abi eskiden seni hep K N T'ci bilirdik, şu an M dörtçüsün. Yani ya arkadaşlar şimdi tamam K N T'ciydim de abi K N T artık sarmıyor, izleyen de yok. Hani anladınız mı? K N T bir yerden sonra sarmaya başladı. Hatta gelin bir K N T'ye girelim. Bakalım. Sizin için K N T'ye gireceğim. Vallahi sizin için K N T'ye gireceğim. Yani K N T oynayamıyorum şu an. Kolum yok K N T'de. Yani hala kardeşim. Neyse. Ee, diğer soru. Abi seni M dörtçü gördük. Ama Orbion kadar olamamışsın. Ya bak kardeşim. Orbion'u karıştırmayın. Lan adam mı doğru düzgün tanımıyorsunuz. Lan yarını şimdi tanıyor lan Orbion'u. Beni burada güldürmeyin bak. Ben adamı çok eskiden beri tanıyorum. Ben bu adamı YouTube'a açtığımdan ilk gün beri tanıyorum. Gözünüzü seveyim, bu adam klasik giriyordu. Sonra T D M'e başladı. Gözünüz bu adamda üstad falan olmasın. Abi adam nickini gitti Orbion Baba yaptı. Herkes onun devresinde üstad oldu. Orbion Baba oldu. Lan el alemin adamına baba diyorsunuz lan. Utanın be. El alemin adamına baba diyorsunuz. Şimdi nickini Black yaptı. Lan var ya.
İbo'yu bile bu oyundan dolayı bazen sevmiyorum. Diyorum ki ben bu çocukla oyun oynamayacağım. Yani bu huy yüzünden. Cidden bu huy yüzünden. Ve vallahi kanka kusura bakma da cidden ya. Şu Orbion'dan sonra babayım işini bırak be. Cidden hani. Tamam T D M'i güzel oynuyorsun da. Kendine başka bir lakap bul be. Ne bileyim. Bu oyun hani ne bileyim. Millet baba falan diyor. Gözünüzü seveyim. Bakın ben bu oyunu T D M'de hiç babayım falan demedim. Ben bu oyunu düz oynuyorum. Hani benim bir lakabım yok. Tabi bazı kişiler bana lakap takıyor. Doğrudur. Tamam mı? Ama hani güzel. Hoşuma gidiyor ama hani kanka lakap takmayın. Düz oynayın. Bu oyun bugün var yarın yok. Hani öyle. Yani o yüzden benim kend, e, benim gözümde benim bir lakabım yok. Ve sana da buradan sesleniyorum kanka, lütfen o ben babayım şeyini bırak. Cidden hani sarmıyor. Tamam T D M'e güzel oynuyorsun da lakap yapma be. Cidden. Hani el alemin adamına baba diyorsun. Ha mesela bakın Orbion'un bir nickini söyleyeyim size çok eskiden. Orbion'un nicki online'dı. Şimdi siz online mı oluyordunuz? Yok kanka. Siz bu oyunda neyseniz olsunuz. Benim ta benim takipçilerim agalarım asla ben babayım falan demez. Düz mantık kardeşim. Yani düz mantık dediğimde lakap takmamanız için düz mantık. Biz hiç lakap takmayız. Eskiden hani bir de e, arkadaşlar e, TikTok'ta Mention'e yorumlar mısın demiş. Ya kardeşim Mention daha çocuk. Aramızda çocuk da iki yaşı var. O on iki yaşında. Hatta bir yaş mı lan? Tamam işte. Ya emeğine saygım var ama hani bir videosuna baktım. Yani iyi konuşmuş. Ee, şimdi buna şey diyebilirsiniz. Abi e, adam Orbion'a sallıyor. Kanka sallamıyor. Sadece söylüyor. Hani sallamak kötü bir şey. Ona küfür etmek gibi. Hani ama adam konuşuyor sadece. Sallamıyor. Sallamak nedir kardeşim? Sallamak birisini zorbalamaktır. Ya bak diyor ki çocuk. Ben şunu diyor ki. Orbion parayı falan seçti, bize bırakıp gitti.
Yani çocuk burada biraz doğru. Şimdi siz Orbion'u gözünüzde üstad gibi görüyorsunuz ama ben üstad gibi görmüyorum. Adamın takipçisiyim ama üstad gibi görmüyorum. Tamam yirmi iki sekiz yapıyoruz da öyle kuyut atıp yirmi iki sekiz yapmıyoruz. Yani e, Kerim bu yoruma sallayabilir. Ama Kerim benim şu anda video sallama konusunda benim umurumda değilsin kardeşim. Neyse biz soru cevaba geçelim. Ee, hadi bakalım. Ee, bir sorumuz daha geldi. Abi klasikte eskiden çok iyiydi, yaşlandı. Vallahi doğru be kardeş, yaşlandı klasikte. Arkadaşlar ee, neden yaşlandım diyeceksin. Hani klasiği ben çok çok eskiden ee, ta bir gidin kanka. Eski kanalımdakiler bilir bak. Ta iki bin on sekiz. iki bin on sekize gidin kardeşim. iki bin on sekizde ne vuruşlar yaptım, ne kill rekoru kırdım tabii. iki bin on sekizde bu hesap yoktu. Bu hesap sonradan açılan bir hesap. Bakın abi. Bu hesap sonradan açılan bir hesap. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, bir agamızın yorumu. Abi oyuna para yatırıyorsun. Bırak şu para yatırmayı. Lan kardeşim ben R P bile açmıyorum. La şu kıyafeti beleşe çıkardım lan, beleşe. Beleşe çıkardım lan şunu. Beleşe çıkardım bunu. Neyse. Arkadaşlar aa, dur. Bir yorum daha. Abi senin için hangi zamanlar güzeldi P U B G'de? Ya arkadaşlar P U B G'de benim için hangi zamanlar güzeldi? P U B G'nin adam gibi mod getirdiği zaman ve F dokuz Jest'in bağırmadan giriş yapması. Asra niye istek atıyor lan? Alo efendim. Soru cevap çekiyorum. He. Kanka ben Kanka ben klasik bıraktım ya. Adam gibi mod getirmiyor. Yok ya. Neyse hadi görüşürüz.
Evet, şimdi e, soruya devam. Bir dakika, son kaç sorumuz? Son altı sorumuz. Arkadaşlar bu altı soru ta eski takipçilerimden. Şimdi abi sana edit yaptım. Editlerime bak, yorum yap lütfen. Sana TikTok hesabı açsam ne olur? Ya da benim TikTok hesabımdan yayın aç. Vallahi arkadaşlar görüyorum, çok eskiden edit yapanlar var. Da iki bin on dokuzdan iki bin on sekizden yayın yapanlar var. Ama yayın diyorum, TikTok'ta paylaşan var benim. Ya güzel bir his paylaşılmak, ne bileyim. İnsanlar seni paylaşıyor ve daha fazla destekçin oluyor. Arkadaşlar bu arada bu videoyu elinizden gelene kadar yorum yapın ve beğenin. Bak beğeni de istemiyorum ya. Abone olun lan. Şu zili var ya, onu tüm yapın Allah için, beğeni de istemiyorum. Onu bir tüm yapın Allah için ya. Onu tüm yapın istiyorsanız aygalarım beğenebilir. Ücretsiz lan, paranız da gitmiyor. Ben para kazanmıyorum bu platformdan. Para kazanan bir şahıs değilim. Ben kendi halimde YouTube'da video çekerek eğlenmeye çalışan bir adamım kardeşim. Neyse şimdi e, abi yaşına bazı kişiler inanmıyor. Buna ne diyeceksin? Valla inanmasınlar. Kerim gibiler yaşıma inanmıyor tabii ki. Valla Kerim gibi olanlara da bir şey diyorum. Kardeşim ben hiçbir konuda en iyisiyim demiyorum. Ama kıskanmayın. Yaşımdan mı kıskanıyorsunuz anlamıyorum. Bak bu soru bana Instagram'dan da çok geliyor. Yaşım bir videoda on üç, bir yaşında on iki. Oğlum Allah için. Lan bak YouTube'a iki bin on dokuz mu iki bin on sekiz gibi başladım. Allah için bak çok hatırlamıyorum. Tamam mı? Onda ben kaç yaşındaydım? Bir dakika. Onda on iki. Sonra o hesap kapandı. YouTube'a da dönmedim. Ee, üç ay veya beş ay altı ay belki bir yıl da olabilir. İşte dönmedim YouTube'a. Onda da on üç yaşıma girdim. İşte YouTube'a başladım.
Ondan sonra bu videoyla beraber on dörde girdim. Cidden ha, video sayısıyla şey yapmıyorum ben. Neyse, e, şimdi arkadaşlar, şimdi bir şimdi bunu bütün takipçilerim dinlesin abi. E, bakın bana popülerlik atanlara bakın abi. Şurada genel sıralama var, tamam mı? Genel sıralama, hatta durun, son etkileşimler, tamam mı? Son hediyelerde burada ilk birinciye, hatta kardeşim burada ilk birinciye benden popülerlik kanka. Bakın popülerlik atarım ama ilk bire girin kardeşim. İlk bire girmeniz lazım. Bakın mesela şu anda Yunus ilk bire girmiş. Arkadaşlar bir de şimdi bakın Yunus'a istek atıyorum. Yunus'u spamlayın kardeşim. Yunus oyuna geri döndü. Yunus'u spamlayın. Yunus bir isteği kabul etsin. Gidin kardeşim kanalına. Çocuk video atamıyor. Yunus'u spamlayın kardeşim. Neyse arkadaşlar, soru cevabımız bitmiştir. Tabii e, bu video yarın yayınlanacak. Bugün değil. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.